Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile serisinin devamını getiriyoruz. Bugün oyun olmayacak. Bugün sizlere yüzde yüz doksan F P S nasıl yapıldığını göstereceğim. Çoğu arkadaşımız bana soruyor, abi doksan F P S nasıl yaparız ya. Ben de bugün, bugün size açıklamasını yaparak doksan F P S nasıl yapıldığını göstereceğim. Sizler hızlı bir şekilde bana destek olmak için video sonuna kadar izleyip beğenip abone olursanız bana muhteşem bir şekilde destek olursunuz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ilk öncelikle şöyle başlayacağım. Bu videonun içerisinde hem doksan F P S nasıl yapıldığını göstereceğim. Hem yanında sizlere F P S göstergesinin nasıl açıldığını göstereceğim. Biliyorsunuz çoğunuz oyuna girerken bakıyorsunuz doksan F P S gözükmüyor. Ben onun nasıl kaç F P S oynarken kaç F P S aldığınızı göstereceğim. Bunu da buradan bilgisini vereyim sizlere. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Bugün beni kuzenim aradı. Dedi ki abi ben doksan F P S nasıl yapabilirim? Ben de dedim ki direkt oyuna giriyorsun. Yapman gerekeni sana göstereceğim. Hatta şu şekil sizlere F on bire ben basıyorum. Şuradan yanlış yere girdim. Şunu kaydet diyorum. Şuradan şu yuvarlak butonu görüyorsunuz. Şuradan geliyoruz geliyoruz. Kare hızını gösteriyoruz. Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz üzere ben tam tamına yirmi dokuz otuz arası F P S alıyorum. Şimdi bunu size gösterdikten sonra doksan F P S nasıl aldığımı göstereceğim. İşte beni kuzenim aradı, dedi ki abi doksan F P S nasıl yapıyorsun? Ben de dedim ilk başta gir kare hızını aç. Oradan solda yirmi dokuz otuz yazacak. Oraya girdikten sonra açıyorsun, tekrar F on bire basıyorsun. Buraya geliyorsun, kare hızını kapat diyorsun. Bu şekilde F P S göstergesinin açılıp kapandığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra tabii ki de hemen sağ altta giriyorsunuz. Ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Ayarlar kısmına geldim. Bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonrasını pür dikkat izlemeniz lazım. Çünkü doksan F P S yapmanız için burayı pür dikkat beni tamamıyla izlemeniz lazım. Kontroller var. Butonları özelleştir. Hassasiyet, toplama. Buraları geçtim. Grafikler kısmına geldim. Bakın ben burada ne yapmışım savaş kısmında? H D yüksek yapmışım. Burada diyor ki stil. Stile geliyorum, renkli. Buradaki ayarları siz yapabilirsiniz. Ama bu aşağı diyor ki grafikleri otomatik ayarla, sürekli kare hızının dalgalanması yaşıyorsa ayarlar otomatik olarak düşürülür. Siz bunu oyunda isterseniz aç yapın. Çünkü sizin, e, şeyinize göre, sizin cihazınıza göre bu otomatik olarak göstergeyi tamamlayabilir. Ama ben hızlı bir şekilde sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Burada akıcı, dengeli, H D, H D R, Ultra H D. Ultra H D'nin de H D'si var. Sonra kare hızı var. Düşük, orta, yüksek, aşırı yüksek, aşırı var. Bizler ne yapıyoruz? Savaş kısmına geliyoruz. Akıcı yapıyoruz. Akıcı yaptıktan sonra ne oldu? Burada yazdı ki doksan F P S. doksan F P S'e tıklıyorum. Şimdi size bunun farkını da göstereceğim. Tamam dedim. Aa, bunu yaptım. Bununla bitmedi. Tamam yaptım. Tamam yaptıktan sonra bununla biter mi? Bitmez tabii ki de. Geliyorum lobiye dön. Lobiye döndüm. Bakın burada da aynı şeyler var. Birebir lobiyle dönen geldim. Savaş kısmıyla aynı bire bire bire. Bu arada bu savaş kısmındaki gösterge bu lobiye dön. Bu lobideki sizin göstergeniz. Bunu da bilgisini verin buraya. Lobiye geldim. Burada akıcı yapıyorum. Akıcı yaptıktan sonra ne dedi? doksan F P S dedi. Sen grafiklerini akıcı yaptın mı? Sana yanında P U B G Mobile diyor ki sana doksan F P S'ini ben zaten veriyorum. Sonra tıklıyorum buraya. Tamam diyorum. Aa, tamam yaptım. Böyle bitti mi? Bitmedi. Geliyorum. Buraya da bir renkli yapıyorum. Tamam diyorum.
Hatta grafikte bunu da göstergeye gösterdikten sonra ayarlayacağım. Tamam diyorum. Ayarlar değişti. Dalgalanma varsa kare hızını düşür. Kapat bunu. S H yaptım. Buraya geldim arkadaşlar. Tekrar tekrar nereye giriyorum? Geliyorum. Bu yuvarlak butona giriyorum. Bakın buradan geldim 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 geldim. Kare hızını gösteriyorum. Hazır mısınız? Hazırız. Ben de hazırım. Çok meraklıyım. Bunun farkını size göstereceğim şimdi. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Abi böyle bir şey yok. Tam tamına seksen beş. Tam bak doksan yazıyor. seksen beş, seksen dokuz, doksan F P S'imi alıyorum. doksan F P S'imi buradan aldım. Arkadaşlar bu kadar basit doksan F P S. doksan F P S'ini alıyorsun. Oyuna giriyorsun. Savaşıyorsun. Bu yaptığım ayarla var ya, tam tamına kırk elli kill, altmış kill'den aşağısını almaz yani. Her oyuna girdiğinde benim bu yaptığım ayarları yap. En az en az elli, altmış, yetmiş kill alıyorsun ya. Her maçta ya birincisin. Avrupa Fatih sıralamasına kasan adamlar benim bu yaptığım ayarları yaptıktan sonra birinci oluyor ha. Bilginiz var mı bu konuda? Vardır bence. Neyse biraz heyecanlandım. Dur tekrar ayarlar kısmına gireyim. Grafikleri yaptım. Bakın bu şekilde size tekrardan göstereyim. Bunları yaptıktan sonra hatta dur bir de bunları aç yap. Tamam mı? Tamam dedim. Grafikleri otomatik ayarla yaptıktan sonra açtım. Tamam. Şu an bakın otomatik ayarladım, gördün mü? Kendi kendine ayarlıyor. Az önce yetmiş üçü gördünüz. seksen yedi seksen altı gördünüz. Ama kapattıktan sonra ne yapıyormuş? Bir daha deneyelim onu. O zaman bunu kapalı tutalım. Bunu yapmamıza gerek yok. Bunu da kapat. Tamam, o otomatik kapatıyor. Bakın savaş kısmında da kapattı mı? Kapatmış. Aa, sabit abi yetmiş sekizde düzeltti. Bak seksen dokuz doksan. Net doksan F P S alıyorum. Sol tarafta dalgalanma görüyorsunuz. Sürekli değişiyor. Sürekli bir bilgi veriyor. Onu da buradan bilgisini vereyim. Bunu yaptıktan sonra doksan F P S'inizi alıyorsunuz. Yolunuza bakıyorsunuz. on numara on numara oyununuzu oynuyorsunuz. Bu video bu kadarlıktı. Başka merak ettiğiniz sorular varsa bana kesinlikle yorumlarda cevap verin. Video beğenirseniz muhteşem olur. Abone olursanız çok muhteşem olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça